Bugün Ermenistan'a gideceğiz. Şimdi otobüsü bekliyoruz burada. Otobüs gelip gideceğiz. Niye gidiyoruz? Artık Cadılar Bayramı herhalde. Evet, Cadılar Bayramı için. Cadılar Bayramı için Emir'le Meyrem'e kostüm alacağız. Hem de gezmiş olacağız. İlk defa gidiyoruz Ermenistan'a. Otobüsümüz de geldi. Otobüse bindik. Şimdi gidiyoruz. Ailece. <laughs> Hadi bakalım, ilk defa gidiyorum ben. Otobüs düzeni de böyle. Şimdi geldik bir mağazaya ama güzel bir mağaza. Buzdolaplarına bakıyoruz. Marjorie bilmiyor, ben anlatıyorum burada ikinci kat falan olduğunu. Hiç haberi yok. Hiç haberi yok. Hiç bilmiyor. Hiç hiç. Bizim Türkiye'deki gibi çamaşır makineleri var ama genelde bu modelleri kullanıyorlar. Burada ne kadar bu? L G. beş milyon. Yani yirmi milyon. Hanım çocuklara kostüm bakıyor. Cadılar Bayramı için. Bunlar efendim. Tamam, hadi gidelim. Burada dikkatimi çeken fırınlarda tepsi yok. Izgara var ama tepsi yok. Niye böyle yapıyorlar? Başka yerde sat, satıyorlar mı satmıyorlar mı bilmiyorum ama tepsi hiç yok. Fırın tepsisi yok. Eksi.
Mami, mami, mira. Mami, mami, mira, está llevando un dinosaurio. ¿Cuánto vale?
Sanki evde oyuncak yok, dinozor yok. Sanki ilk defa görüyorlar gibi. Aa anne bak. Aa baba bak. Vallahi bu çocuklar var ya, az değil, az değil. Az değil. <laughs> Bakın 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 bakın.
Şimdi orada sıra bekleyenler de burada aylık, bakın her ay mes taksit yapıp yapamayacaklarını veya yapacaklarını oraya sıraya giriyorlar sanki banka gibi. Orada kredi çıkarsa buradaki eş-, beğendikleri eşyayı alıyorlar. Eğer kredi çıkarsa belli bir ücret dahilinde evinize kadar bırakıyorlarmış. Güzel bir şey. Türkiye'de de var bunlar. Sıkıntı yok. Burada çok revaçta meyve satıyorlar. Koko, mango. Burası Ermenistan. Bayağı büyük. Bu güzel kim ya? Bizim Antakya'ya benziyor sanki. Gerçekten güzel.
Al menos
Kızımla gezmeye devam ediyoruz. Buralar çok güzel. Çok güzel.
Karnımız acıktı, restoranta geldik. Ne yiyelim ne yiyelim? Tabii ki tavuk. Her yere güvenemem ben. Bizim Türkiye'de gibi ama burada patates de veriyorlar. Fırında kızarmış. Hanım çorba içiyor. Hadi bakalım, afiyet olsun. Ermenistan'da Amerikan marketine geldik. Ağzımda da kahveli şeker var.
Ay,
Pardon. Ne o? Slime.
Sí. ¿Y estas?
Burada da tohumlar var. Soğan tohumu, papatya, biber. Sanki Emir'le Meyrem balık istiyor ya, yiyorlar. Allah'ım şunlara şunlara. Şunların çirkinliğini Allah'ım. Şunların çirkinliğini. Afiyet olsun. <laughs> Marjuri bir şey alıyor ama ne? Ballı şekerli bir şey aldı ama. İki pezosa. Ne bu?
Zencefil ve e, bal.
Bal. Aa güzel, boğazımıza için iyi olur. Grip için de iyi olur. Dünya Kupası'nın şans kartları herhalde bunlar.